Tam uçuş bilgi ekranı aldım buraya. Aa çok güzel oldu ha. Vallahi aa uçağımı kaçırmışım ben. Kimse demedi oğlum. Siz niye demiyorsunuz bana? Lan gerçi uçak yok ki. Fazla masken var mı dedim, parayla satıyor ya. Maskeyi bile 30 Robux'a satıyor. Seni devlete şikayet ederim ha. Seni devlete millete şikayet. O siyah maskeler korumuyor bu arada. Öleceksin. Bozkurt dobarlan kendine gel. Sen benim kardeşimsin, ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe tövbe bismillah. Bari bunları adamlara beleşe verelim. Aa şef aldım. Patates kızartması falan da yapıyor. Ne güzel. Ben çok acıktım galiba şu anda. <laughs> Kutsa beni mi? Oğlum seni kurban ederim oradan anca. Kanını akıtırım. Yerdeki işaretleri görmüyor musun? <laughs> Merhaba başkanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Airport Tycoon oynayacağız. Yani kendi havaalanımızı kuracağız. Bir değişiklik görmüş olabilirsiniz. Şu an üstümde yeni kıyafetler var. Eğer beğendiyseniz siz de Roblox grubumuzdan satın alabilirsiniz. Vakit kaybetmeyelim, videoya geçelim. Bu arada oyunun grubuna girerseniz başlarken 5000 dolar verdiğini söylüyordu. Şu an param sıfır, bakalım verecek mi? Aldım burayı. Verdin mi? Nerede 5000 dolarım benim? Kandırıldım galiba. Dur yeniden gireyim, çıkıp belki düzelir. Tekrar girdim. Burayı aldım. Vermiyor abi. Bu arada burada 500 dolar vardı. Şimdi 80 dolar var. Ben büyük kazık yedim ha. Hem gruba soktular beni hem paramı vermediler. Girmeyin grubuna falan. Kandırıyorlar sizi. Çalışmaya başla. 0 dolar. Ana bilet satacak kişi geldi buraya. Bak valizler geliyor. <laughs> Valiz geldikçe para kazanıyoruz ama müşteri yok. Valiz niye havadan düşüyor? Merhaba, size bugün nasıl yardımcı olabilirim? Yardımcı olamazsın. Mekanın sahibi benim. Ben bir yere uçmayacağım. O güzel para geliyor ha. Dur bakalım. Şunlar ne? Al diyor ama yani. He para mı alıyoruz? Bir dakika bakayım şuraya. He Robux'a para almak için bunları dizmiş buraya. Hemen bir drop burada alalım. Buradan çanta atmaya devam etsin. Evet. Gördüğünüz gibi. Aa bu kendi alıp bırakıyor çantayı. Ne kadar güzel. Golden Upgrader Robux. Hayır bir şey harcamayacağım. Bir durur musunuz lütfen? Bir şey harcamam için elinden geleni yapıyorlar. Sen niye çantaları tek tek alıp elinde bırakıyorsun ya? Burada kendi gidiyor. Anlamadım ben bu işi. Conveyor'ın hızını arttırsam işe yarar mı acaba? Hızlı olması bir işe yaramaz ki. Dur bakayım arttırayım. Gelen para artıyor mu ki? Sadece bunlar hızlı mı gidiyor yoksa? Sanki bu bir tık hızlı alıp bırakmaya başladı çantaları. Emin değilim. <laughs> Bunlar nereye gidiyor peki? Yok oluyorlar burada. Tövbe bismillah. Oğlum müşterinin çantasını kaybetmeyin bakın. Başımız ağrır sonra. Sigorta ödemekten batarız ha. Yapmayın böyle şeyler. Buradan başkalarının havaalanına gidebiliyoruz sanırım ama gitmeyeceğim. Duvar dropper'ı al diyor. Neymiş bu, alayım bir tane. Niye almıyor? Alsana bunu. Buradayım işte. Heh, aldı. Aa duvardan da çanta düşüyor. <laughs> Oyunda her yerden çanta düşüyor. Limit yok. Şuradan bir tane de upgrader alayım. Heh buradan geçince çantaların değeri artıyor. X-ray bu. Tarıyoruz çantaları. Zararlı yasak bir şey varsa içinde tespit edelim diye. Güzel bu. Bu Tycoon çok uzun sürmeyecek gibi geldi bana şu an ama dur bakalım. 7 milyar kat çıkarsak durum değişebilir. Ama güzel olmuş. Temayı sevdim ya. Burada bilet kesen ablalarımız var, ne güzel. Tıkır tıkır çantaları geçiriyorlar falan. Hoş. Bir tane daha dropper alacağım ama ufak bir eksiğim var sanırım. Şimdi alabilirim. 3500'müş. Daha da ufak eksiğim var. Şimdi alabilirim. <laughs> Git gel yapıyorum 500 saattir. Merhaba ablacığım. Sen de çanta bırakacak mısın? Ne yapacaksın sen? Sen niye bilgisayarla oynuyorsun? He buradaki çantalar da otomatik geliyor. Tamam. Keşke hepsi bunun gibi alıp bıraksaydı. Böyle daha güzelmiş. Şimdi para bekliyoruz. 7500 upgrader, 15.000'e de dropper var. Birazcık biriksin. Şurada ada var. Oraya gidiliyor mu acaba? Çok merak ettim. Kendi uçağım olunca gezebilecek miyim? Dur bakayım. Bir tane upgrader aldım buraya 7500'e. He ikinci X-ray. Çünkü buradan geçen çantaları taramıyorduk. Ne olur ne olmaz tarayalım. Taramak önemli. Bu arada masalarında isimleri de yazıyor. Bu Liza'ymış. Bu Zola'ymış. Nasıl isim Zola ya? Edli. Edli senin saçın başı niye dağınık? Sen ekranı görebiliyor musun şu anda? Saçlarının arasından ekrana bakıyor valla. Şöyle elimle saçını düzelteyim. Heh, oldu, oldu mu olmadı. Saçlarından bir tel aldım. Haberin var mı?
Etli. Ha yok tabi. Hiç uyusa. Zola'nın saçları da boynuz gibi ha. Şeytan olacakmış da tam çıkmamış gibi boynuzlar. Senden korkuyorum. Gözüm üstünde Zola. Çantalarda hep elliyorum bak. Diğerleri dokunmuyor. İnşallah bir şey çalmazsın. Şu an son dropper'ımı da alıyorum buraya. Tamamdır. Bunun adı neymiş? Emmi. Emmi ne yaptın o işleri? Köye selam götür benden. Emmi diye kız ismi olur ya. İlk defa duyuyorum bu arada Emmi diye bir isim. Bu da çantalara dokunuyor. Gözüm üstünüzde bak. Çantalara dokunmayanlara sıkıntı yok da. Sizden şüpheleniyorum ben söyleyeyim. 3500'te şu hızı bir de arttırayım ben. Tamam. Aa bir tane daha wall dropper varmış. Duvarlara da tek tek dropper koyacağız demek ki. Dropper'lar bitmiyor. Yok mu arttıran? Emmi köyden bazlama istediydim, getirdim mi? Yok. Anca çanta taşı. Bir tane daha wall dropper koydum. Aa bitti mi? Artık çıkmıyor dropper'la ilgili bir şey. Tamam duvarları koyup sanırım 3. kata mı çıkacağız? Şöyle arka duvarları alayım bir. Oo bir dünya şey çıktı duvar alınca. Güvenlik kamerası, tarayıcı gerek yok. Önce duvarlar. Uçuş bilgi ekranı diyor. Gerek yok. Duvar duvar duvar. Zemin var 2500, onu da alacağım. He arkaya geçtik. Burada dropper var mı dropper? Dropper yoksa umurumda değil. Ön duvarları da alalım. Tamam uçuş bilgi ekranı aldım buraya. Aa çok güzel oldu ha. Vallahi. Aa uçağımı kaçırmışım ben. Kimse demedi oğlum. Siz niye demiyorsunuz bana? La gerçi uçak yok ki. <laughs> Dur boşa üzüldüm. Daha uçak almadık biz. Olmayan uçağı nasıl kaçırabilirim? Park alanı diyor. Oğlum niye park alanı? Harbiden araba park alanı aldık. E pist nereye gelecek pist? Yer kalmadı burada. Çatı geldi. Çatı dur çatı. Çatıyı koy. He. Merdiven var. 10.000 dolar diyor. Hemen para bulacağım. Dur para bulacağım. Para bulacağım. Kredi çekeceğim gerekirse. Tamam 10K'yı tamamladım. Şöyle bir yerlere değmeden, mayınlara basmadan merdivenleri alalım. Çok güzel oldu merdiven aldım ha. Vallahi bak. Oh buradan bakarım ferah ferah her yere. <laughs> İkinci kat lazım bana sanırım. Ama duvar koymadan ikinci kat da olmayacak gibi geliyor. Duvar ne kadarmış? 5000. Tamam. Sol duvarı koyalım. Şimdi arkadaki duvarı koyacağım. 5000, bir de öbür taraftakini koyacağım. O da 5000 değil mi? Yazmıyor. Belki 5000 eksini de koyar. Dur bakayım. VIP bölgesi oluyor ya havaalanlarında. Ben hiç girmedim. Görüyorum millet orada takılıyor da. Lounge diye geçiyor. Oranın girişini yapacakmışız buraya. Bu sefer girerim ama çünkü havaalanı benim. Önce arka duvarı aldım. Yine bir şeyler geldi buraya. Şu ne? Göremiyorum ne olduğunu. He, alanını büyüt diyor. Demek ki uçak pisti oraya gelecek. Şu girişi de alalım. Bak ne güzel görüyor bu kapıyı mapıyı. Buradan özel insanlar geçebiliyor ama mekanın sahibi benim. Çıkın. Buraya ekstra düzenlemek gerekiyor ama zenginler biraz beklesin. Şu an işimiz halka hizmet. Zenginler bekleyecek abi. Arka tarafa pist geleceği için buraya bir tane masa koyduk. Milletin biletini kontrol edecek. Öyle alacak içeri. Bunun adı da Roza'ymış. Hadi bakayım Roza. Benim ikinci kata çıkmam gerekiyor. Bir türlü çıkamadım. Televizyon alayım belki çıkar. Yok o da olmadı. Merdiven koyduk, katı çıkamadık. Onu üzülüyorum. Şöyle oturakları da aldım. Burada beklesinler uçuş saatine kadar. Buraya da aynısını yapalım. Tamam. Belki lounge'un duvarlarını yapınca üst kat geliyordur ya. O yüzden burayı yapacağım. Şu duvarı koyalım. Diğer duvarı koyalım. Sonra para gelsin. Şunu da koyalım. Sonra çatı çıkacak diye düşünüyorum. Ama çatı çıktı zaten 5000'e. Tamam. Direkt çatıyı koyacağım. Bu oyunlarda benim nihai amacım bütün dropperları bulup önce koyabilmek. Bu kadar dropper olduğunu sanmıyorum. Belki daha vardır. O yüzden onu araştırıyorum şu anda. Çatıyı koydum. Ama çatı nereye kadar geldi? Sadece lounge'u mu kapladı? Evet. Sadece lounge'u kaplıyor ya. Üf.
Buranın çatısı ayrıymış. Aa, buraya çatı geldi. 20 bin dolar çok para be. Tamam, 20 bin bekleyelim, üst katı kuralım. Orada çünkü yeni dropperlar olabilir. Bir miktar paramız birikti. Şimdi bunun üst katı bir deneyelim, neler var neler yok. Şimdi hemen ikinci katımızı alalım. Işıklara para vermiyorum. Aha gördün mü bak conveyor var burada. Ben biliyorum ya. İkinci kat eşittir para her zaman. Dropper 17.500 alalım. Oyda niye bu kadar pahalandı bunlar? Diğer dropper 35.000 diyor. Böyle çanta geliyor tekrar geri gidiyor. <laughs> Bu çantaları açsak daha çok para kazanırız ha. İçinde neler var acaba? Ha, orada da dropper var galiba. Oley! Bol bol dropper. Şimdi buradaki diğer dropper'ı da alıyorum. O da yandan çanta fırlatıyor. Bir de hızını arttırıyorum buranın. Ve bu dropper'la işimiz bitmiş oluyor değil mi? Aynen öyle. Sıra geldi buradaki conveyor'lara. Aa, iki tane conveyor var burada. Hadi bakalım. Paramız yetmeyecek büyük ihtimalle ama. İlk dropper 40.000 mi? İkinci dropper 45.000 mi? Ne oluyor şu an ya? Aa, hamburger geliyor. Yemek satmaya başladık. Çok güzel. <laughs> Müşteriler önemli. Tamam, oraya şey yaptık. Bunu koyunca no, upgrader aldık. Tamam, güzel. Hamburgerler çıksın oradan. Şimdi bir conveyor'ımız daha kaldı. Onu da kuralım. 15.000'e buradaki conveyor'ı da aldım. Bu da yemek galiba. Evet, bu da donut atacakmış ve 100.000 dolar istiyor. Çok istiyorsun be. Donut hamburgerden pahalı olmamalı bence. Bu hamburgeri de canınız çekmez inşallah. Çok saçma çünkü. <laughs> Gerçek hamburger koysaydı bari. Kare kare geliyorlar saçma sapan. Kardeşim geldi yanıma şimdi. İkimiz beraber daha hızlı bitireceğiz inşallah. Gerçi hiçbir şey yaramıyor. Gelmesi de olsun. Muhabbet ederiz. Canım sıkılıyor para beklerken. Fazla masken var mı dedim. Parayla satıyor ya. Maskeyi bile 30 Robux'a satıyor. Seni devlete şikayet ederim ha. Seni devlete millete şikayet. O siyah maskeler korumuyor bu arada. Öleceksin. <laughs> Siyah maske takmış, havalı havalı takılıyor. 100 bine bir tane donut dropper aldım. 85 bine de upgrader diyor. Tamam, alırız. Çok saçma donutlar geliyor. Şunları bari model yapsaydın ya. Hiç canım istemiyor şu an. Bozkurt bu Tycoon'u oynayıp bitirmiş. Bu dropper son değilmiş. Bir tane adaya gitmemiz gerekiyor. Korsan adası. Orada da dropperlar varmış. Şimdi bunların hepsini bırakıp oradaki dropper'a gitmeye çalışacağız. Bayağı bir para biriktireceğim önce. Oradaki dropper'ı da koyunca Tycoon'umuzu tamamen bitireceğiz sonra. Uçaklarımızı falan alacağız. Pistimizi kuracağız. Her şeyi yapacağız. Bunları yarım bırakma sebebim o yani. Bunları tek tek alırsak, dropper'ları unutursak ömür boyu bitmez bu oyun. Önce şu arkadaki alanı alacağım. Oradan da başka bir alanı alacağız sanırım. Bir tane portal alacakmışız yani en sonunda. Aldım bunu. Kocaman bir alan oldu burada, bayağı iyiymiş. Şimdi burada bir şeyler açınca alan genişletme çıkacakmış. Portal da orada olacakmış. O yüzden... Aa evet, çıktı galiba. Tamam. Destination plot diyor. Portal yerleri burada olacak galiba. 75k istiyor. Bunu biriktirip geleceğim ben. Sonra adayı açacağız. Yani bana 275k lazım şu an. Keşke gerçek hayatta da para kazanmak bu kadar kolay olsa. Ah, oturuyoruz burada yan yana. Solda da para birikiyor. <laughs> 110k olmak üzere. 300 bin para birikmiş. Hemen şunu bir alalım, adaya geçelim artık. Oradaki dropper'ı göstermeye çalışayım size bulabilirsem. Hemen şu büyütmeyi aldık. Çok güzel. Aa, yürüme yolunu da büyütmem gerekti. 10.000 de ona verdim. Gördüğünüz gibi burada uçak adası portalı var. Tokyo portalı var. Sanırım şu karşıdaki şehre gidiyor. Tokyo'ymuş orası. Bir de korsan adası portalı var. Ben korsan adasını açtım. Teleport çıktı ve buraya geldim gördüğünüz gibi. Aa, çok güzelmiş bu portal ya, baksana. Fişt diye geliyorsun böyle, buraya ışınlıyor. Peki buradaki dropper nerede? Aha da burada. Ev al diyor. 25.000 dolar. Al bakayım evi. Oğlum korsan evi oldu bu. Aa, çok güzel. Conveyor var bak burada da. <laughs> 75.000 dolar. Tamam. Bozkurt bu tip ne oğlum? Lan BTS hayranı mısın sen? Bu ne oğlum?
<laughs> Bu nasıl bir kıyafet? Bozkurt çok bozdu kendini. Numan'la takıla takıla. Bozkurt dobarlan kendine gel. Sen benim kardeşimsin, ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe tövbe bismillah. Aa delimiz de gelmiş. Deli sen kıza mı yürüyorsun? Ha? Öyle bir şey sezdim ama. Dikkat et bak, o kız şeytan gibi ha. Şu parayı alalım bakalım, bitirecek miyiz dropperlarımızı? Selamünaleyküm hanım abla. Oğlum öyle yürünür mü? Kıza SAD'ye yürümeye çalışıyor ya. Hiç bilmiyor bu işleri. Haydi bakalım, konveyörümüzü 75 bine koyuyoruz. Oba çok pahalıymış. En azından 150 binliği koyabiliyorum. Coin dropper. O kuru kafa geldi buraya, para mı atacak hazine sandığına? Dur bakalım. Paraları alma, çık oradan. Çık sandığın başından. <laughs> Sandıkta para bekliyor. Sanırım bunlardan bayağı iyi para geliyor. Öyle düşünüyorum. Son olarak 350 bin ve 800 bine iki tane dropper'ımız kaldı. Bunları bitirmek için para toplayacağız. Maalesef bu dropper'lar son değilmiş bu arada. Tokyo'da da dropper'lar varmış ve onlar aşırı pahalı. 8 milyon 35 milyon gibi rakamlardan bahsediliyor. Bayağı pahalı. Gerçi burada bile 1,5 milyonluk dropper çıktı şu anda. Önce burayı bir bitirelim de abi. Aa bu kimin uçağı? Kaçırsam mı acaba? Dur bakayım. Aa uçurabiliyor muyum? Vallahi uçuruyorum. Kaçırdım uçağınızı. <laughs> Aa ne güzel ya. Uçabiliyormuş. Ne yapayım senisi? Artık benim. Korsan adasına böyle gitmeye çalışacağım da kim bilir nerede. Şurası galiba. Dur. Bu arada pervane dönmeden çalışıyor motor. Garip. Yo burası da değil. Adayı bulamadık. Yakıtımız bitecek. Düşeceğiz. Aa burası başkasının adası. Benim adam nerede? Şurası galiba, buldum. Yakınmış ki ya, arkadaymış. Ben görmemişim. Uçağı şuraya indireyim de toprak piste. Biraz tehlikeli toprağa indirmek, biliyor musunuz mu? İndirdim mi? Hadi bakayım frenle. Olmadı abi. Tekrar ineceğiz. Dönmemiz lazım. Suya değiyoruz. Hayır. <laughs> Çok zormuş uçak indirmek ya. Dur. Oha yolcu uçağı geldi. Kimin o? Şuraya çarparsak durur muyuz? Heh durduk. Lan gidiyor mu, hala gidiyor. Anam suya düştüm, suya düştüm. Aa suda gidiliyor mu? E suda yürünüyormuş ki. Ben niye portal açtım, yürürdüm oraya. <laughs> Uçak iptal ya. İnşallah sigortası vardır o uçağın. Bu arada kaldım burada. <laughs> El atsana. Boğulacağım Bozkurt. Bozkurt ben yüzme bilmiyorum. Gitti Bozkurt. Yolcu uçağı bizim Keko Numan'ın galiba. Üstümüzde gezdiğine göre. 800K'lık coin dropper'ı da alıyorum. Çok değişik bir kuru kafa geldi buraya. Hayvan kuru kafası. Evet dediğim gibi delinin uçağıymış. Baksana kocaman. Başkanlık jeti mübarek. Ben bunu sürerim birazdan ha. Dursun buralarda. Araba park eder gibi uçak park ettim diyor. Zaten bizim otoparka koymuşsun. Burası uçak pisti değil ha. Araba park etsin diye. Neyse kalsın. <laughs> Aa 700 kalmış bile para. Çabuk gelmeye başladı. Güzel. Evet son dropper'ı da koydum ve burasını bitirdik. Tamam korsan adası bitti. Şimdi Tokyo'ya gideceğiz. Pepe hoş geldin Pepe. Yakıyorsun ha. Bu da yeni kıyafetimiz. <laughs> Ben de reklam yapıyor gibi oldum bu videoda. O yeni kıyafetin pantolonu da gelecekti de ekleyemedim hala. Tokyo gördüğünüz gibi 2 milyonmuş. Evet bir markete ve fırına gidip geldikten sonra 19 milyona yakın para birikmiş. Hatta üstümdeki parayla birlikte 19 milyon oldu. Şimdi Tokyo'ya gideceğim. Orada alabilirsem bir iki dropper almayı düşünüyorum. Bakalım geldik. Aa, oha Tokyo'yu komple ben yapacağım değil mi? Oyun bayağı sıkıntıymış bu arada. <laughs> Conveyor aldım bir tane. Tamam. Bunker al diyor. Alayım bir tane bunker. Aa bankacı aldım. Ne yapıyorsun sen burada? 2,5 milyona bir tane daha alayım. Para atıyorlar buraya. Güzel abi. Conveyor'ı geliştirme. Aldım uzattım.
Lan bir sürü yanlış yanlış şeyler aldım. Bir tane daha banker alayım buraya. Onu da aldım. Bir de 25 milyona patron alacakmışız en son. Bunları bence bitirdiğim zaman işimiz tamam olacak. Şuraya da bir tane alayım bu abimizden. He, sen de para at buraya bakayım. Bu para değil de başka bir şey mi atacak acaba? Yok, bu da para atıyor. Şimdi 15 milyona gold upgrader'ımı yapıyorum buraya. Paraların değerini bir arttıralım önce. Şimdi bunları tamamlayacağım. Üstümdeki kıyafetleri açıklamadaki Roblox grubundan 5 Robux alabilirsiniz. Reklamlar sona erdi. Oğlum ben zaten bunun reklamını yapmıştım. Bir de sen niye yapıyorsun ki? Zaten video oldu 7000 saat. 8,5 milyonluk abimizi de aldım bu arada. Evet yanlış duymadın. Sadece 5 Robux. <laughs> Bir de daha pahalıya sataydık bari. Keko olmak isteyenlere duyurulur diyor. Ne yapalım? Tank alıp deli mi olalım? Tipe bak ya. Kendi tipine bakmadan bize laf atıyor. Baksana artist gibi geziyoruz biz. Patronu da aldık. Bakan patron bu muymuş? Lan bir tek şapka eklemişsin. Yani şapkasını farklılaştırmışsın. Şapka da eklememişsin. Aynı şapka. Ama bu altın atıyormuş. Para atmıyor. Güzel, tamam. Şimdi Tycoon'u bitirmeye başlayabiliriz ufaktan. Benim havaalanımı da yol geçen hanına çevirdiler. Şuraya bak, her yerde uçak var. Büyüklü küçüklü. Kocaman yolcu uçağı da var. Pegasus getirmişler buraya. Park alanını genişlet. 3500 al bunu. Tamam, park alanı bu kadar oldu. Hemen şuraya owner door alalım. Gel gel kardeşim gel. Hoş geldin. Nasıl girdi lan o? Hadi açtım gel. <laughs> Kırmızıdan girdi ölmedi. Garip. Oturma yerleri alalım. Şuraya ışık alalım içeriye. Tamam. Güvenlik kamerası alıyoruz. Buraya tarayıcı alıyoruz. Çünkü buradan elini kolunu sallayarak geçmesinler. Buraya da ışık alıyoruz. Buraya da güvenlik kamerası ve tarayıcıları alıyoruz. Buraya bitkiler, bitkiler, süsler. Bir tane bitki geldi bu arada. Şu lounge'ı tamamlayalım önce. Bitki koyduk. Bu neymiş? Duvar. Tamam, duvar önemli zaten. Işıklar. Yemek yeri. Oh ne kadar güzel şeyler var. Oğlum kek var, canım çekti. Sushi muşi var ya. Oh rahat rahat oturma yerleri. Bak onlar dandik dandik sandalyeler. Burada öküz gibi koltuklar var. İşte zenginlik başka bir şey. Şimdi üst katı bitirelim. Bagaj tarayıcı. Bunu da koy. Burada bagaj dropper varmış. Biz bunu atlamışız. Neyse. <laughs> Bir tane daha dropper koydum. Varlığından haberim yoktu. Şurada duvar var sanırım. Evet, onu da koyalım. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Ne bu? He, vitrin gel. Lan satıyoruz değil mi bunları adamlara? Bari bunları adamlara beleşe verelim. Aa, şef aldım. Patates kızartması falan da yapıyor. Ne güzel. Ben çok acıktım galiba şu anda. <laughs> Oo, kocaman hamburger geldi bir de oraya. Bunu aç karnına izleyeceksiniz. Kusura bakmayın çünkü yayın saatimiz öyle. Şimdiden özür diliyorum. 75 bine bir de çatı alalım. Güvenlik kamerası da alalım buraya. Tamamdır. Buraya tabii donut için de bir satış yeri koyacağız. Bir de kahve makinesi. Ben bayağı acıktım. Barista da aldım 10 bine. Bize kahve yap. Aa, harbiden kahve yapıyor lan. Animasyon da var. Hii. Krema da döktü üstüne. Kahve yaptı harbiden. Aa, içeyim ben onu. Kim aldı onu? Kayboldu. Çok güzelmiş ya. Çikolatalar falan da var burada. Çikolata. Yürüme yolu. Hii, uçaklara doğru yol mu yapacağız buradan? Dur biraz para alayım. Param bitiyor. Şuradan 6 milyoncuk birikmiş. Hemen devam edelim. Çok güzel oldu yalnız havaalanı ya. Baksana şuraya abi. Adam yapmış. Sevdim bayağı. He, buradan devam yokmuş. Tamam. O zaman alttan devam edeceğiz. Zemin. Aldım zemini. Yine sadece owner door var burada. Yeşil yapayım da ölmesin kekolar. Bitkiler, oturaklar, duvar. Resepsiyonist al diyor. Onu da aldım. Tamam. Senin adın neymiş? Skyler. Haydi bakalım. Duvar al. Bir tane daha duvar al. Burası nereye gidiyor bu arada? Buradan da geçiyoruz harbiden ha. Üniforma. Aa, pilot olabiliyor muyum ben? Olamıyorum. Giyemedim. Kontrol masası. Bunu da aldım. Oha! Kule mi burası? Kule yerde olmaz ki. Kuleyi yere koymuşlar. Garip. Bak burada kameralar, planlar falan var. Çok güzel abi. Uçuş saatleri falan var ama uçağımız yok da.
<laughs> Şimdi burayı büyüteceğim sağa doğru. Hop çok güzel. Yol yaptık. İşaretleri koyduk. Bayağı harbiden uçak pisti oluyor burası kocaman. Şuradan çıkış yaptık. Bu neymiş? He, yol bitiyor diye işaretleri koyduk. Tamam. Oo bayağı büyüdü burası. Asfalt attık her yere. Burada bir tane jet var. 1,5 milyon dolar diyor. Al bakayım bunu. Oo bayağı güzel. Pegasus aldı bak. Bu neymiş? Abi bir tane daha jet çıkardım. 2-3 tane jet çıkardım oraya. Hepsi birbirine girdi. Ortalık karıştı. Kaçın orayı terk edin. <laughs> Helikopter pisti. Aldım. Helikopter paralıymış. Tüh. 250 Robux vermem. Dağıttım orayı ya, yemin ediyorum. He şimdi kule alıyoruz galiba. Tamam kuleye teleport ol. Olmuyor. Teleport ol kule. Oldu. Hiç de bir şey yokmuş ki burada. Geri git. Kule boşmuş. O bilgisayarların nasıl orada kulede durması gerekiyordu. Garip. Şuraya da bir asfalt atalım hemen. Hop tamamdır. İşaretleri koyalım yine. Tamam. Yol yaptık bir tane daha. Bir yol daha. Bir yol daha. Yetmedi bir yol daha. Yemin ediyorum neymiş bu ya. Allah'tan paramız var ya. Buraya da mı büyütüyoruz? Yuh. Nereye kadar gidecek burası? Oğlum nasıl bir şey yapıyoruz biz ya? Burada bir tane uçak var ama param yetiyor mu bakayım? Yetiyormuş. Ufak uçak bu. Lan her uçağıma niye biniyorsun ya? Ayıp. Yine buraya asfaltla ilgili bir şeyler. Heh büyüttük orayı park yeri diye. Uçaklar park edecek galiba. Tamam çizgileri çektik. Aa hangar alıyoruz. Güzel. Uçakları park edebileceğimiz bir yer sonunda. Aa vallahi güzel oldu. Aa özel jet aldım bir de. Ne güzel param varmış benim. Bir türlü bitmedi. Hangar game diyor. <laughs> Ne espriler ne espriler ya. Bu jet paralıymış. 300 Robux. İstemiyorum. Git buradan. Şimdi yanılmıyorsam burayı komple bitirdik değil mi? Evet. Biraz para alayım birikenden. Şimdi önce korsan adasını bitireceğim. Sonra uçak adasını bitireceğim. Liman aldım buraya. Bu ne? Gemi de mi alıyoruz? Aa sürülüyor mu bu? Yok sadece süs galiba. Şekil bir şey var. <laughs> Güzel. Merdiven aldık. Palmiye ağaçları aldık. Korsan logosu bu. Oo çok iyi oldu valla. Barikatlar falan. Valla şekil bir ada. Kemik aldık buraya. Korkutalım milleti. Hazine sandığı. Oğlum uçak indirdi üstümüze. Masa aldım buraya. Gelin kağıt oynayacağız burada diyecektim de. Korsan geldi. Korsan tek oynasın. Bırakın. Oynayarak ölmüş orada zaten. Kamp ateşi, heykel, sandıklar mandıklar. Bu neymiş arkadaş ya? Palmiye ağacı aldım bir tane daha. Aranıyor şeysi koydum buraya. Oğlum korsan adasında ne alaka o? Kalkan aldım. Kullanılmıyor ki bunlar. Aa yatak. Hadi yatın siz burada. Ben gidiyorum, işim gücüm var. Kutsa beni mi? Oğlum seni kurban ederim oradan anca. Kanını akıtırım. Yerdeki işaretleri görmüyor musun? <laughs> Adayı da bitirdik. Bir yana geçiyoruz. Uçak adası. Aa burada da hangar alıyoruz. Aldım bir tane hangar. Bir tane de uçak aldım. Gösteri uçağı diyor. Oğlum 7 milyar tane uçak var burada. Hangi birini kullanacağız ya? Bir hangarda aldım. Bir tane de glider aldım. Oğlum her yere uçak sokuyorsunuz. Daha yeni aldım uçağa çarptın ya. Bunlar niye bu kadar yaramaz? Hangar aldım bir tane daha. Burası boş. Buraya da hangar aldım. Burası da boş. Korsan adasında bir şeyleri atlamışım bu arada ben. Hemen gideyim bakayım. Burada da reklam tabelası varmış. Ücretsiz. Koydum buraya. Bakayım oyundan eğleniyor mu diyor. Oğlum siz kendi reklamınızı yapıyorsunuz orada. Neyse. Neyi atladım ki ben burada ya? Dur bakayım. He burada top varmış. 2 milyona top mu olur ya? Bir dakika bu bizi atıyor mu? Lan harbiden attı. Oha! Lan dur dur dur. <laughs> Suya düştüm. <laughs> Az kalsın doğru yere atıyordu da ben kendimi yönlendiremedim. Şimdi sırada Tokyo var. Burası bayağı pahalı. Önce bir zemin alalım 750 bine. Haydi. 1,5 milyona bu neymiş arkadaş? Oğlum ben buraya şehir kuracağım bir de. Bu var ya 15 tane Tycoon'un birleşimi olmuş yemin ediyorum. Ofis binası 1.75 milyon. Al bakayım. Oha kocaman ofis aldım harbiden. Şehir, ada ve havaalanı Tycoon'u bir arada. Çılgınlık. Bayağı pahalı ama para bir biriksin öyle geleyim komple bitireyim burayı. Bir daha Gir çık gir çık yapmayalım, uğraşmayalım. Ben nereden düştüm bu oyuna ya? Yıllardır para kasıyoruz arkadaş. Bileydim daha kolay bir oyun oynardım. Ya çok uzun sürmez dedim. Bunu çekeyim, yayını erken açayım dedim. Ama bitmedi ki oyun. Yayın yine geç vakte kaldı. <laughs> Bir de bunun editi var 7500 saat. Hadi hayırlısı. Tori neymiş bu arada ya? Lan şuna param verdim ya. Ne gerek var ona, otel kuralım. Kuralım otel. Otele giriliyor mu bu ne? Aa harbiden otel üstüne çıkıyor. Yuh. Ama yuh ya. Dur otelin üstünü sonraya bırakacağım. Yol al yol. Yol al buradan hadi bak. Bir otel daha koyalım. Bu otele girilmiyor. Güzel. Ofis binası buraya da girilmiyor. Girilmeyen evleri seviyorum şu anda. <laughs> Kamyon mu aldım? Kamyon aldım. Bu ne lan? Numan sen gir bunun içine, ben seni götüreyim gezdireyim lan. Vallahi bak. Gökdelen aldık. Güzel. Bir ofis binası daha al diyor. Onu da aldım. Bir otel daha aldım. Zenginim bayağı bu aralar. Şimdi gideyim otelin üstünü yapayım. Ama önce şuraya banka yapayım. Dur. Bunlar çalışıyor burada. Çatıları yok başlarında, olmaz. Üşüyecekler. Bankayı da koydum. Heh, artık kapalı bir yerdeler. Bu ne oğlum? Göremiyorum ben bunları. Heh, görüyorum tamam. Çalışın lan bak, size çatı da aldım. Daha ne yapayım? Şimdi şurayı da bitirip otelin içini bırakacağız. Mutfağımızı yaptık. Yemek masamız. Şöminemiz, koltuklarımız yalnız muhteşem bir yerde değil mi bu ya? Abi şurada oturacaksın, şöminen var, deniz manzarası falan. Mükemmel bir şey vallahi billahi. Çok özendim. Yatak. Oo baksana mis gibi ya. Masa. Çok sıkışık oldu burası ama ya. Apple var, yakıyoruz. Şuraya iki tane sandalye. Mini golf zımbırtısı. Bu ne biçim şey ya? Bak bak benim taklidim yapıyor sözde. Bilgisayar başta geçti. Biri bir başkanlar yapıyor. Ya ben sizi nereden buldum acaba? Ha burayı unutmuşuz. Tamam şurayı da bitirelim. Yolu uzattık. Çatısını matısını koyalım hepsini. Bitkileri mitkileri. Bu neymiş ya? Lan burada fışkenin ne işi var? <laughs> Duvarlarını koyduk. Burası bitti galiba. Tamam. Sanırım bitti diyor. Bence de sanırım bitti. Hayda lan bitti diyoruz, bitmemiş çıkıyor ya. Burada başlangıç uçağını unutmuşum bu arada. En dandik uçak. Heh. <laughs> Ya o kadar uçağım var. Şunu almasam ne olur sanki? İlla bitireceğiz. Bitti ama şu an her şeyi aldık. Şu yolcu uçağını bir kullanmak istiyorum. O kadar havaalanı sahibi olduk değil mi? Ayıp olur kullanmazsak. Çık oğlum uçaktan, ben kullanacağım. Hayır o koltuğu bana ver. Heh, hazır mıyız? Motoru açtım. Gidiyoruz. Kule izin varsa da yoksa da artık kalktık, hadi hayırlısı. Kalkmıyor bu. Bu niye burada gidiyor? Lan uçak niye suda gidiyor? Aa çok güzel oldu ha. <laughs> Aksiyon filmleri gibi oldu şu anda. <laughs> Oğlum dur, burada niye uçak var? Duvar kesin orada. Çarpacağız çarpacağız. Hala iyiyim be, tamam sıkıntı yok. Videoyu böyle bitireyim mi? Üf çok şekil oldu ha. Evet başkanlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bulduk. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Let the animal out. Boy, you know I need somebody, yeah.